Anne babalarımız vefat ettiğinde onların ardından yapacak işlerimiz çoktur. Onların amel defterinin kapanmaması adına, onlar adına hac yapmak, onlar adına umre yapmak, onlar adına sadakalar vermek, onlar adına Kur'an okumak, sevaplarını onlara bağışlamak bizim anne babamızın vefatından sonra yapabileceğimiz iyiliklerdendir. Ama bizim en çok unuttuğumuz ve ihmal ettiğimiz önemli iyiliklerden birisi de vefat eden anne babanın ardından onlar için istiğfar etmektir. Nitekim İbn-i Mace'de bildirilen bir hadiste buyruluyor ki kişinin cennette derecesi yükseltilir, makamı yükseltilir, kul şaşırır, der ki ya Rabbi bu lütfun sebebi nedir? Bu lütuf nereden geliyor Allah'ım deyince senin çocuğun senin için istiğfarla dua etti ve bu senin makamını yükseltti denilir o kula diyor. İbrahim suresi 41. ayeti kerimede Rabbimiz anne babalarımıza istiğfarı nasıl edeceğimizi de bize öğretiyor ve buyuruyor ki Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey Rabbim, hesap sorulduğu gün beni, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla diyerek onlar adına istiğfar etmemiz gerektiğini Kur'an bize öğretiyor.